Cling, clang, go the chains. Someone's out to find you. Cling, clang, go the chains. The warden's right behind you. Quick now, the sinking chains approach with their shrill scrape. Don't stop, flee the chains, your last chance to escape. Drag the chains, drag the chains, with all the strength you may. Drag the chains, drag the chains, ere they drag you away. Cling, clang, go the chains, there's no more time for fear. Cling, clang, go the chains, the last sound that you'll hear.
Bilimde güven, inanç yoktur. Bilimde ispat vardır. Hiç kimseye güvenmeyin. Hiç kimsenin otoritesine, ismine güvenmeyin. Bana da güvenmeyin. Araştırın. Benim dediklerimi de araştırın, psikiyatrların dediklerini de araştırın, ilaç şirketlerinin dediklerini de araştırın. Unutmayın, güven değil, ispat vardır. Size anlatacağım konu psikiyatrinin utancı, psikiyatrinin gerçek yüzü. Genç doktorların, psikiyatrların çoğu bilmez. Bilse de eksik bilir. Örneğin lobotominin Nobel ödülü aldığını birçok genç psikiyatr bilmez, saklarlar. Öğrenilmemesi gereken bir bilgidir. Çünkü bilgi güçtür. Bu bilgiyi öğrenen sorgulamaya başlar. İşin sonu ilaçlara sorgulamaya kadar dayanır. Egas Moniz isimli bir doktor var, bir cerrah. Bir baltaya sap olamamış bir adam. Mesleki başarısı düşük. Ailesinde herkes başarılı, bu başarısız. Başarı, ün peşinde koşan bir adam. Öğrenciliğinde solcuymuş, daha sonra sağa kaymış, böyle bir adam. Para nerede, güç neredeyse orada. Psikopat bir adam. İnsanların sırtından geçinmeyi seven birisi.
Bu adam Portekizli. Amerika'da bir hasta görüyor. Beynin ön lobunda tümör varmış. Mecburen bu tümör alınıyor. Yani yumruk kadar tümör ameliyatla alınıyor. Bu kişide, hastada ameliyat sonrası bir takım olumlu değişmeler olmuş. Sinirlilik, işte intihar düşünceleri, çöküntü kaybolmuş. Benzer şekilde maymunlarda da belli deneyler yapılmış, aynı sonuçlar çıkmış. Bu adam diyor ki, Egas Moniz, akıl hastalığı, delilik, beynin şu ön lobundaki sinirlerde diyor. Eğer biz bu sinirleri alırsak, şuradaki beyaz maddeyi alırsak, kesersek, akıl hastalığını tedavi ederiz diyor. İlk başta ilk yaptıkları şu beyni deliyorlar, öyle giriyorlar. Baktılar anestezili, biraz zor. Daha sonra gözden, burundan girerek anestezi yapmadan, nasıl olsa deli, önemli değil. Beyinleri kesmeye başlıyorlar. Bunun ismi lobotomi, prefrontal lobotomi, prefrontal beynin ön bölgesi demek. Beynin ön bölgesini keserek akıl hastalığını tedavi demek. İlk yapılan ameliyatlarda bir takım olumlu gelişmeler var. Hastalar işte olumsuz akıl hastalığının kötü yanlarını atıyorlar. Ve bu çok popüler oluyor. Amerika'da yüz bin kişiye ameliyat yapmışlar. Avrupa'da on bin kişiye. Yüzlerce, binlerce insanın beynini narkozsuz, anestezi yapılmadan kesmişler. Hatta Amerikan Devlet Başkanı Kennedy'nin kız kardeşini de yapıyorlar. Kız kardeşi Avrupa'ya gidiyor, serserilerle düşüp kalkıyor. Psikiyatrlar ikna ediyor, onu da ameliyat yapmışlar. yirmi iki yaşındaki kızı, düşünün, Amerikan Devlet Başkanı'nı kekliyorlar. Bilimsel dergilerden makaleler, konferanslar, Nobel ödülleri zirveye taşımış. Ancak Katolik Kilisesi ve Sovyetler Birliği Politbürosu bu ameliyatları yasak etmiş. Adamlar biliyorlar bunun saçma sapan bir ameliyat olduğunu. Ve e, hastalarda da bir takım semptomlar gitmiş. Ancak gariplik varmış. Adam tamam saldırgan değil ama ortaya kusuyormuş veya idrarını tutamıyormuş.
Veya entelektüel yetenekleri kayboluyormuş. Mesela adam matematik öğretmeni, matematiği bir daha konsantre olamıyormuş. Veya açıp on sayfa kitap oku- okuyamıyormuş. Gerçeği ortaya çıkmaya başladı lobotominin. Nobel ödülü aldığı tarih bin dokuz yüz kırk dokuz yılı, Nobel Tıp Ödülü. Bundan sonra popüler oluyor. Kennedy ailesinin kızı gibi elitleri parayla, fakirleri ve siyasi mahkumları zorla yapıyorlar. Zorla ameliyat. Örneğin Guguk Kuşu filminde çok güzel bir sahne var. Lobotomi sahnesi. Öneririm, izleyin. Guguk Kuşu filmi. Siyasi mahkumların üzerinde lobotomi yapıldığı, bunları robota çevrildiği herkes tarafından biliniyor. Bir takım olumsuzluğuna Katolik Kilisesi'nin ve Sovyet Politbürosu'nun yasaklarına rağmen lobotomi ameliyatları psikiyatri camiası tarafından sahip çıkılmış ve patlama yaşamış. Peki neden? Birinci sebebi, o güne kadar psikiyatride kullanılan tedavi teknikleri işe yaramıyordu. Elektroşokun yan etkileri çıkmaya başlamıştı. Beyne elektrik veriyorlardı. Bunu da işledik daha önce. İnsülin şokları veriyorlardı. Şeker şokları, acı çekiyordu. Bu da işe yaramıyordu. Ve bir takım iğrenç tedavi teknikleri işe yaramadığı ortaya çıktı. Lobotomi ile psikiyatri bir tıp dalı haline geldiğini gördüler. Kendilerini öyle hissediyorlar. Nöropsikiyatristler, psikiyatrlar. İşte akıl hastalığının kökünü bulduk. Biz bunu kesince iyileştiririz deyip kendilerini gerçek doktor zannediyorlar. Düşünün, anestezi yapılmadan burundan makasla veya işte demir çubukla şuralara girip oraya jiletle kesiyor. Veya şu gözden girip şu beynin o bölgelerini kesiyor. Ve bunun asla geriye dönüşü yok. Ortaya zombi ordusu çıkmış. Ortaya kusan, idrarını tutamayan, zekası gerileyen, sonra kitap okuyamayan, yemek yiyemeyen ve erkenden ölen. Çünkü insan zekası şu beynin ön bölgesinde, prefrontal lob denilen bölgede. Buraya zarar verdiğinizde hafızalar, zeka, bir sürü yetenek kayboluyor.
Şimdi bu ameliyatları paralı elitlere, kafası çalışmayan eşeklere yapıldığını öğrendik. Kennedy ailesinin kızı gibi. Diğer yaptıkları, ameliyat yaptıkları eşcinsellere, komünistlere, fakirlere, ağır suç işlemiş kişilere zorla yapıyorlardı. Bilgisayarın mucidi ve Almanların şifrelerini çözen Turing'e zehirleyerek öldüren İngiltere hükümeti, çünkü eşcinseldi Turing, diğer eşcinsellere beynini ameliyat yaparak kurtul, kurtulmak istediler. Komünistlerden, anarşistlerden, sonra radikal Müslümanlardan, zencilerden bu şekilde kurtuldular. Robota çevirerek, beynin ön bölgesini yok ederek. Burası çok önemli. Beynin ön bölgesini yok ederek. Bunun karşılığında tam yok edemedikleri bir iki hasta toplam beş kez Egas Moniz'i tabancayla vurdu. Fiziksel saldırıya uğradı. Ölüm sebebi de bu. seksen bir yaşına kadar yaşıyor domuz gibi. Zorla siyasi mahkumlara yapılan ameliyatlardan sonra bu ameliyatlar sorgulanmaya başladı ve o kadar da tedavi etmediği ortaya çıktı. Bugün yasak. Ama ilginç olan şu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Nobel alıyor. Torazin adlı ilk psikiyatrik ilaç bin dokuz yüz elli dört yılında kullanıma giriyor. Bu ilk psikiyatrik ilaç Torazin çıktığında çok ilginçtir. Reklam olarak bu bir kimyasal lobotomidir diyorlar. Çünkü ameliyatla beynin ön bölgesini keserek küçültüyorlar. Bu ilaçlar da beynin ön bölgesini kimyasal olarak küçültüyor. Yani psikiyatrik ilaçlar kimyasal bir lobotomidir. Bunu iyi anlayın. Uzun yıllar kullanımda beynin ön bölgesi küçülür. Kişi çocuklaşır, çocuk gibi davranır. Örneğin Bakırköy'de gördüm. otuz üçüncü koğuşta, adli suçluların kaldığı yerde adam cinayet işlemiş. Hücrede kalıyor, tecritte kalıyor. Yemeğe geliyor, çocuk gibi oynuyor. Sanki on yaşındaki çocuk. Beynin ön bölgesi gitmiş. Ha lobotomi, ha kimyasal ilaç, psikiyatrik ilaç. Lobotomi ameliyatlarından sonra insanlar nasıl robota döndülerse, Bu torazinden sonra kullanan kişiler aynı şekilde davrandı. Örneğin Fransa'da o tarihte bin dokuz yüz elli yedilerde trafik kazalarının birçok sebebi olarak torazin gösterildi. Akademik yeteneklerin düşmesi, beynin ön bölgesinin küçülmesi olarak torazin gösterildi. Lobotomi gözden düşerken aynı şekilde etkisi olan psikiyatrik ilaçlar kullanılmaya başladı. Hiçbir psikiyatrik ilaç sizi iyileştirmez. Bunların hepsi uzun dönemde kullanımı beynin ön bölgesini küçültür, sizi aptal yapar, çocuk yapar. Lobotomi şu an yasak. Katolik Kilisesi ve Sovyetler haklı çıktı. Psikiyatrlar adını bile anmıyor. Ancak onun yerine alan psikiyatrik ilaçlar değişti ve gelişti. Torazin gitti, haloperidol geldi. Haloperidol bitti, risperidon geldi. O bitti, Abilify geldi. Ancak hepsi beynin ön bölgesini küçültüyor. Uyanık olun, dikkatli olun, araştırın.
Cling, clang, go the chains, someone's out to find you. Cling, clang, go the chains, the warden's right behind you. Quick now, the sinking chains, approach with their sharp scrape. Don't stop, flee the chains, your last chance to escape. Drag the chains, drag the chains, with all the